Superman, DC'nin ilk filmi olma niteliğini taşıyor ve James Gunn'ın da ikinci DC filmi. Tabii çektiği dizileri ayrı tutuyorum. The Suicide Squad'la Warner Bros'u tavlayan Gunn, Peacemaker'la Warner'a dizi çekmişti. Daha sonrasında DC evreninin başına geçip CEO oldu ve evrenin ilk filmi Superman'i çekti. Bazı film eleştirmenleri filmi beğendi, bazıları ise çocuk filmi olarak gördü. Bense filmi yeterince iyi buldum. Yer yer duygusal sahneler içeren, çoğu zamansa eğlenceli ve bol esprili bir film. Evet, aslında çocukların daha çok beğenebileceği doğru. Oldukça hafif bir tonu var ve çok renkli bir film. Bir Superman filmi böyle olmalı zaten. Christopher Reeve'in Superman performansına yakın buldum David Corenswet'in performansını. Oldukça sevecen, cana yakın bir Superman'le karşı karşıyayız. Bu yüzden de çok hoşuma gitti Corenswet'in performansı. Gunn bu konuya çok özen göstermiş belli ki. Hem Superman'in doğasını çok iyi çözmüş hem de oyuncu seçimi konusunda çok başarılı. Keza diğer oyuncu seçimlerini de gayet iyi bulduğumu söyleyebilirim. Özellikle Nicholas Hoult muazzamdı ve Lex Luthor'u çok iyi yansıttığını düşünüyorum. Baştan aşağı saf kötü ve narsist bir karakter diyebilirim. Gelecek devam filmlerinde çok daha iyi işler çıkaracağından eminim ve kendisini tekrar Lex Luthor olarak izlemek için sabırsızlanıyorum. Bir başka bahsetmek istediğim karakter ise köpek Krypto. Krypto'nun senaryoya eklenme nedeni muhtemelen Superman'in yani Clark Kent'in insani yanını göstermek ve Krypto'ya ne kadar değer verdiğini görmek onun hayvan ya da insan arasında ayrım gözetmediğini gösteriyor. Hatta yeri geliyor küçücük bir sincapı bile kurtarıyor. James Gunn'ın filme böyle güzel detaylar eklemesi Superman'in tüm canlılara değer biçtiğini gözler önüne sermesi adına muhteşem bir tercih olmuş. Gelelim filmin beğenmediğim kısımlarına. Filmden memnun ayrılmama rağmen özellikle bir şey beni aşırı rahatsız etti. O da filmin tempo sıkıntılarıydı. Film çok hızlı akıyor ve seyirciyi boğuyor. En azından beni boğdu. Sahneler çok hızlı geçiştirilmiş ve yavaş yavaş nefes aldıra aldıra sunmaları gerekirken çok hızlı akıyor film. Bir yarım saat daha uzun bir kurgu yapsalar eminim çok çok daha iyi bir film ortaya çıkardı. Hem karakterlerin kafalarından geçenleri daha iyi anlardık hem de daha durağan sahnelerin varlığı seyirciyi durmaksızın bir aksiyon bombardımanına tutmuş olurdu. Hoşuma gitmeyen bir diğer şey ise filmde Clark Kent'e fazla yer verilmemesi oldu. Bolca Superman'i izliyoruz ama karakterin aslında insani tarafını Clark Kent'le göstermeleri gerekirdi. Sonuçta Superman olmadan önce bu adam Clark Kent'ti ve insanlar tarafından büyütüldü. Bu konuya Smallville dizisi muazzam değiniyor ve bu film vizyona girmeden önce tam olarak 2 sezon izledim. Açıkçası bağımlılık yapacak derecede güzel bir dizi. Orada gördüğüm en iyi Clark Kent portresi var kesinlikle. Tabi dizi başlı başına Clark'a odaklanıyor. 10 sezon boyunca karakteri çok iyi tanımamızı sağlıyor. Gelecek filmlerde Clark'ı bolca görürüz umarım. Yarı yarıya olmalı bence. Clark ve Superman'i eşit düzeyde izlemeliyiz.
Kapanışa geçme vakti geldi. Eğer Christopher Reeve tarzında renkli bir Superman izlemek istiyorsanız film sizi fazlasıyla tatmin edecektir. Ama Man of Steel'deki gibi ciddi bir Superman seviyorum ben diyorsanız memnun kalmayacağınızı düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.